Hazar benim oğlum, vardınız mı? Habersiz koyma beni. De haydi.
Abim.
Abi deme bana. Senin abin yok artık.
E, e, abimsin sen. Abi demeyeyim, ne diyeyim? Abla mı diyeyim?
Ne? Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ben senin hiçbir şeyin değilim artık. Allah Allah. Sen ailemizde ikilik çıkardın. Beni arkamdan hançerledin. Sen var ya sen, bozokların yüz karasısın sen.
Abim.
Abi deme bana!
Ağam.
Ağam diyebilirsin bak, ağam de bana.
Ağam bizi başyurda gönder. Ya orada ne yer ne içeriz? Hadi ben düşünmüyorsun. Bari babamızı düşün ya.
Siz var ya siz, başyurtta her şeyin en hasını, en güzelini yersiniz. Bal kaymak, tereyağı, organik zehirsiz yumurta yersiniz. Hatta utanmadan kuzunun en alasını çevirir, onu da yersiniz. Dua edin ki sizi İstanbullara sürmedim. Orada seller, fırtınalar, aha böyle portakal gibi dolu dolu dolular dolu.
Ya tamam işte, ettim bir cahillik. Ya özür dilerim. Hadi gel affet, bitsin bu mesele.
Affetmem.
E, bir öpeyim.
Öptürmem. Utanmaz.
Abi.
Abi deme bana! Sen misin? Türkmen, sen abi diyebilirsin bana. De bana, de bana, abi de bana.
Abi.
Ee,
Kurban olam artık bırak şu inadı da affet bu adamı ya. Bak zaten kendisi de pişman.
olmaz, affetmem. Bırakmam.
Ya abi sen niye inat edin ya? Sen niye bu adam bu kadar kale alayım? Deli bu, deli. Ya bu adamın cezai ehliyeti bile yok abi.
Devlet bile bana ceza vermiyor. Sen niye veriyorsun?
Abim.
Ha.
Bak babam da aşağıda ağlıyor ya. Yayla gülüme bir cenazesini bile kaldırmadı.
Ha benim bacım iyice deliler evine döndü burası.
Ama abi koskoca Bozoklar ailesine cenazeyi yerde bırakmak yakışır mı? Yakışmaz. Bence gidip gömek.
Gömek mi diyorsun?
He, gidip gömek.
Gidek gömek.
He, gidek diyeyim gömek.
Gömek mi gidek?
Bu da gitti ya.
Kim gitti?
Babam da gitti ya.
Vay anasını.
Ben?
Yürü lan, seni de gömek.
Gömek mi?
Gidek gömek.
Gidek mi?
Yürü. Yürü. Hepinizi gömek.
Yayla gülüm, çalın beni. Ben sensiz ağlarım. Ben sensiz ağlarım.
Cansız mahkeme cenaze töreni için sen yüz bana gülme geliyor ya.
Gülme gülme. Vallahi dedem duyuyor hepimiz nefe koyar.
Üzül üzül.
Oğlum yapma.
Dağ gibi karıydı dağ.
Alıştırdı gitti kendini. Allah mekanını cennet eylesin, nurlar içinde yatırsın.
Yayla Gülü.
Cemal, Cemal! Ya bırakın benim babamı yayla gününün yasını yalnız tutsun. De haydin. Biz onu yalnız bırakak. Yürü lan. Yürü, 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 yürü. Haydi.
Yürü, çabuk çabuk çabuk.